bunun sebebi hem bağlamayı bir standart kazandırmak hem gelişimi tamamlamasını sağlamak belli bir standart aile yakalamak. Çünkü Avrupa'da bu keman ve gitarda yaklaşık 300-400 yıl önce yapılmış ama binlerce yıllık geçmiş olan bağlamanın Anadolu topraklarında özellikle çokça binlerce yıllık geçmiş olan bağlamanın hala belli bir standartta olmamasından kaynaklı. Her ustaya göre değişkenlik gösteriyor. Ee, A ustasına gidiyorsunuz başka bir şey anlatıyor bağlama ilgili. B ustasına gidiyorsunuz başka bir şey anlatıyor. Bunu ortadan kaldırıp belli bir standart yakalamak en önemli hedef. <laughs> Ama bunun yanında bir de tabii tınsal özelliğin artırılması. E, deformasyona uğramasını sağlamadan, yani de deformasyona uğratmadan o tınsal özelliği nasıl artırırız? <laughs> Enstrüman deformasyona uğramadan nasıl daha iyi Kınatabilirizden hareketle altın orana yöneldik. Yaklaşık 15 yıldır yaptığım çalışmalar var bu konuda ilgili. Hem belirli standart yakalamak adına hem daha iyi kınatmak adına. Altın oranla yapılan bağlamalarda çok belirgin farklılıklar var. Biz bunu stüdyo ortamında da gördük. Hem altın oran hem geleneksel yapılmış bağlamaları stüdyo ortamında ses kayıtlarını yapıp Bunları birbirleriyle karşılaştırdığımız zaman altın oranın hem ses yeniliği hem ses uzama süresinin genelsel yönteme göre çok çok daha önde olduğunu e, gözledik ve bunu zaten e, benim yüksek lisans tezimde bu. O şekilde e, son, bir sonuca e, bağlandığını gördük. E, Altın Oran, e, İtalyan matematikçi Fibonacci adında bir e, matematikçinin e, teoremlerinden birisi Fibonacci sayıları olarak da bilinir. Genel olarak mimari ve resimde çok kullanılan bir teorem aslında. Bu teoremdeki Fibonacci sayılarının temel özelliği, bir büyük sayının küçük sayıya bölündüğü zaman 1.618 gibi bir oran vermesi. Bunun tam tersi, küçük sayının büyük sayıya bölünmesi de 0.618'i vermesi temelinde. Genel olarak bir sürü yerde kullanılan bir teorem bu. Arı kolonisindeki arıların sayısından çok uzun bir merdivenin basamak sayısına kadar ya da bir karınca yuvasındaki karıncaların sayısına kadar bir sürü yerde kullanılıyor. Ama temel olarak mimari ve resimde kullanılmış. Hatta Da Vinci'nin resimlerinde tablolarını altın oran bir yöntemine göre yaptığı söyleniyor. Ee, bizim bunu çalgıda uyarlamamız, bağlamaya uyarlamamız e, yapılan bir çalgı üzerinden anlatayım. Eşik yerinin e, durumuyla ilgili, konumuyla ilgili. Şimdi geleneksel yöntem e, eşiği şu iki çizgi arasındaki şu form boyunun beşte birine konumlandırır. Altı alandaki hesaplamalar, altı alandaki hesaplamalar eşiğin dörtte bire gelmesi gerektiğini gösteriyor. Bunun frekansal e, çözümlemesi yapıldığı zaman frekansal değerlerine bakıldığı zaman eşiğin dörtte birde yer alması çalgıya başka bir boyut kazandırıyor. Sebebi de eşiğin tam armonik noktaya denk gelmesi. Eee... Eşin ön tarafı tınlatıldığı ile arka tarafı tınlatıldığı zaman arka taraf ön taraftan tam dört nokta tiz tınlamakta. Yani tam armonik noktada, tam nokta noktasında duruyor. Bu da enstrümanın çok daha iyi tınlamasını sağlıyor. Eşin bir dörtte yer alması tel boyunun kısalmasına dolayısıyla e, gerginin yani e, çekilen frekansa göre kuvvetin daha az olmasına bunun sonucunda da eşin e, kapalı olan baskısını azalttığı için esmanın deformasyonları bir öte der, bir geçmiş oluyor. <laughs> dışarıda yapılan bağımlılığı gözlemleyerek bu atölyede oluşturmadan önce tabi var olan problemlere bakarak bu atölyeyi kurma düşüncesi gelişti ve bu atölyede belli sistematik kullanılarak enstrüman hiçbir şekilde yani ağaçtan kaynaklı problemler dışında deformasyon uğramaması için yıllardır çalışmalar yapıyoruz ve neredeyse bunu sıfıra indirgedik diyebiliriz. Şimdi İzmir'de genel olarak ben daha önce de İzmir için dünyada Çin ne konudaysa Türkiye'de İzmir aylık konudadır dedim bağlama açısından. Hakikaten aylık sayıya bakıldığı zaman inanılmaz rakamlar var. 10 binlere yakın bağlama çıkıyor İzmir'den aylık rakam bu. Bu da hesaplanabilen rakam. Şimdi bu şekilde baktığımız zaman sadece ağaç katliamı diyebiliriz buna. Yani bu rakamdan sağlıklı enstrümanlar çıkma olasılığı hiç yok. Çünkü bu ensmanın belli bir süre geçmeden bitirilmemesi gerekiyor. Ortalama bir ensmanın bitiş süresi 3 hafta ile 45 gün arasında değişiyor. Bunu bir sınıf, bir sınıf diye ayırmak da mümkün değil aslında. Bunu sadece işçilik bazında ayırmak mümkün. Çok işçiliği olan, çok farklı işçiliği olan bağlamalar ortalama 45 günde. Daha az, daha sade olan bağlamalar ortalama 3 haftada bitirmesi gerekiyor ki ee, ben e, bir bağlamanın hatta seri imalatta ki yapılan bağlamaların 20-30 civarında bağlamanın bir gün içinde başının tellendiğini görüyorum. Kendimi görmesem de ama böyle bir şey var. Ee, bağlamayı sadece sağ kapak ve tel takılmış bir en olarak görmekten e, çıkarmak gerekiyor. Ee, bağlamanın seri imalattan çıkıp işe özel yapılması gibi çalışılması gerekiyor. Kişinin isteklerine göre, ses isteklerine göre ya da görsel isteklerine göre yapılması gerekiyor. Ve en önemlisi çekmek istediği akort ya da ona frekansa göre diyelim yapılması gerekiyor. Bizde yanlış bilinen bir şey var. Ustaya bir kişi bağlama yaptıracağı zaman bana 40 tekne, 41 tekne, 42 tekne, 39 tekne deyip o şekilde bağlama yapılması ister. Kaldı ki kişinin e, ustaya bana şu frekansa girebilen, girilebilen, doya akort edilebilen, siyah akort edilebilen, deya akort edilebilen bağlama e, yap demesi gerekiyor. En büyük yanılgı buradan başlıyor zaten. Çünkü çalgı yapmak e, bir sürü disiplin vardır. Bu disiplinler arasında fizikte mevcut, kimyada mevcut, hatta resimde katabiliriz. Bunların bütün olarak düşünülmesi gerekiyor. Yani e, bir marangoz e, kapı pencere yaptığı gibi bir enstrüman e, yapma olasılığı yok. İşte o sadece biraz önce bahsettiğimiz gibi tel takma, kapak takma ve sap takma işlerini görür. Başka bir o adının ötesine geçemez. Yani ses açısından ne problem yaşayabilir ya da enstrüman deformasyon açısından ne problem yaşayabilir? Bunu bilme ihtimali hiçbir şekilde yok bana göre tabii. E bu tabii şeylerden itibaren geliyor. Bakıyorsunuz yine çalgı yapım liseleri var ama bunlar güzel sanatlar bünyesine değil, meslek ise bilesine bağlı ve son zamanlara kadar bu çocukların girdiği e, derslere e, mobilya dekorasyon hocaları giriyor. Biraz önceki söylediğimiz konuyla doğru orantılı. Bir mobilya dekorasyon hocasının çalgıyla ilgili ne kadar bilgisi olabilir ya da e, bu bahsettiğimiz hesaplamaları ne kadar yapılabilir tartışılır ya da enstrümanla ilgili ne kadar bilgi aktarabilir. Yani okuyup aktarmak ay yetmiyor çünkü bu işin içinde olması gerekiyor, enstitüman yapıyor olması gerekiyor, enstitümanla ilgili handikapları biliyor olması gerekiyor ki karşısına e, bu işle ilgili bir problem olduğu zaman onu anlatabilecek bir yetiye sahip olsun. Bağlama daha önce de belirteyim de gibi e, bir kültüre hitap ediyor, binlerce yıllık bir geçmişi var ve e, bu şekilde ayaklar altına alınmamalı bana göre tabii.